Ulan tabii ben iki gündür yayın açmıyorum ki ya. Aga be. İki gün yayın açmayınca bana. Evet.
Öldürme mesela bak bak şafağa getir piyano çalsın al. Bak çalıyorum çalıyorum. Sen değil lan, Alihan verecek.
Bekle duvar at, duvar atsaydın.
Beyler iyi sıkıyor ya.
Buraya gel buraya. Abi sıksana sık, abi kaçacak o. Vurur Ersin.
Oy.
Bu iş böyle yapılır kardeşim.
Çok iyi.
Ben de şurada.
Ediyorum baba.
Ben de şurada duruyorum hadi.
Oğlum bunu ben bunu ben otuz kere izledim. otuz kere her yerden otuz kere izledim bunu bu arada.
Bir şey olmaz baba.
Cihan.
Üç kişi var o yolda ya. O yolda üç kişi var abi, nasıl olabilir bu? Ersin'e bak.
Ne oldu Cihan Bey? Cihan Bey hayırdır?
Ya direkt burası.
Osurgan otuna selamlar efendim.
D B S'e altı x taktım.
Abi altı üçe çek de sprey atarsın.
Kaç yani kaç maç hiç vermedi yani. Şey işaret.
Yanında dur, bir no scope çakayım ona, dur. Lan! <laughs> Bu nasıl ölüş? Bu nasıl ölüş oğlum?
Hadi üst katı gelin kontrol edin. Biri.
Ben biraz daha para yükleyip geliyorum. Para bitti. Ben biraz daha para yükleyip geliyorum. Bitti, para yok, para yok.
Bitmedi. Bir dakika çıkartacağım bak, sakin ol. Hayırlı olsun.
Sat B M W'yi sat bak. B M W'yi sat. Buradan gelirse götümü açıyorum burada.
Açmış mı peki?
Açtı mı arkadaşlar? Açtıysa ileri saracağım çünkü. Açıyor mu? Açıyorsa ileri saracağım. Ben yemek istemiyorum. <laughs> Siktir ya, çok iyi. <laughs> Yemin ederim çok iyi. Lan montajla mı yapmışlar? Lan çıkmıyormuş la, montajla yapmışlar.
Hayırlı olsun.
Sat B M W'yi sat bak. B M W'yi sat. Buradan gelirse götümü açıyorum burada.
Ulan bütün gülüşümü geri alıyorum lan.
Allah'ım inşallah oyuna yine görünmez Arap gelmez ya. İnşallah yine görünmez Arap gelmez yani.
Ten seconds later.
Bizim kolumuz tutmuyor, ne yapalım?
Ya niye bütün beni buluyor? Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya.
Geldi mi?
Gelmedi bak. Senden önce ilk kimi aradım ben? Ozi Vozi'yi aradım. Oyunu silerim diye. Tehdit ettim, olmadı. Burak şerefsizini aradım. O da başaramadı. Sen yine bir şeyler çıkarttın ya. Başka da kimseyi aramadım. Başka dostumuz yok ki.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzım.
Bir daha yapsana. Dur bir lollipop yiyeyim, lollipop'un tadına. Lollipop'u verin. Allah belanı versin lollipop gibi.
Allah'a emanet. on yedi on altı.
Total kaç kill? otuz otuz bir değil mi lan? otuz bir.
Çok güzel.
Kanka on altı on yedi koyayım.
Dur.
otuz işte.
Doğru, benim matematik gene gitti ya. Allah kahretmesin. otuz üç kill almışız hala şey yapıyorum.
Abi Kerim mi ben mi? Kerim mi ben mi? Çabuk.
Ya şunu her yerde izledik. Ersin Yekin arkadan bomba atacak ya.
Partnerlere düşmüyor diyor diyorum ama.
Hadi ya, torpil mi var?
Var var.
Abi, senin işin bitti ya.
Bak geliyor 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 geliyor.
Geliyor. Geliyor.
Kerim sana geliyor. Hissettim.
Yo bana değil sana gelecek. Geldi. üç.
Selamun aleyküm.
Ya! Ya!
Yalnız var ya öyle bir atmış ki red zone gibi atmış. Yani da, zamanını öyle bir ayarlamış ki bomba yere düşmüyor. Bomba sesini hiç almıyoruz fark ettiyseniz, direkt havada patlıyor böyle. Red zone gibi atmış yani.
İnanılmazsın abi ya.
Şimdi bir daha düşmesi yok mu ölmesi?
Ulan hiç beklemiyordum.
Ya lütfen gireyim bak. Bak bugün ben hiçbir şey istemedim oyun senden. Hiçbir şey istemedim. Şu alana girmek istiyorum ya. Ya bak. Sonrasında öleyim. Tamam mı? Şu alana gireyim abi lütfen bak. Yapımcını sik. Ya böyle bir şey olamaz abi ya.
Ne oluyor?
Oynayalım mı onları? Ama benim can basabilecek miyim ya acaba?
Yok ana arabayı patlatsana.
Araba geldi, araba geldi. Araba.
Ay, çok iyi bu ya.
Beni direkt tutar mısın? Utku beni direkt
Dur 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 adam geldi lan.
Fuzi var abi. Fuzi, Fuzi hoş geldin.
Abi bana partneri vermiyor, ben ne yapacağım ya?
Ne alakası var oğlum şimdi partnerlikle? Burada bir takımın yönetim kadrosunu açıklıyorum be kardeşim ya.
Kardeşim sen kimsin Sasuke?
Partneri ver bana abi.
Çaycı olarak partnerini ne yapacaksın kardeşim? Sen bize onu bir söylesene.
Benim unvanım yok abi.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar.
Verin bakayım lan şu loot'u şimdi, hadi bakayım. Pardon.
Aldın o loot'u.
Cover'ım cover'ım cover'ım.
Bir taneydi.
Sadece Rus
E, minibüs abi, minibüste konuşuyoruz. Minibüs.
Öldü mü ölme?
Ses verir misin? Alo.
Zıpla lan.
Abi adam yok.
Aa harbiden orada adamı çıkartabilir misin ki? Adam içinde lan.
Aa, Bundan bir dakika buna.
Allah belanı vermesin. Altıma ettin adama şey yaptınız ama neydi lan öyle?
Abi çok iyiydi be.
Aa Barış abi Bar Aa Barış abi yok. Barış abi.
Adam kayboldu beyler.
Barış otuz altı değil elli altı kardeşim, elli altıya vermeye geldim ortalığa. Ama.
yirmi kill yapamazsan
Sana bir şey alırım yani, istediğim bir şeyi alacağım.
Bilgisayar istiyorum. Masaüstü.
Bilgisayar, masaüstü.
Aynen. En, en iyisi.
En iyisi.
Beni şaşırt.
Ulan var ya.
ten seconds later.
Bir tane kafaya gitmedi ya. O ne yapıyor lan?
Lan! Oy.
Erdem abi bunu yapabiliyor musun?
Neyi?
Bak izle abi. Bekle. Olmuyor abi bir saniye. Baktın.
Ne yapıyorsun abi?
Bak gördün mü abi? Gördün mü abi?
Emir kapatsana, mal mısın?
Sen sen çalmıyor muydun oğlum, mal mısın?
Komik çocuklar sizi. Mizah, mizah. Fışkırıyor. Sen...
Yok mu bu videonun telif yemesi ezerler?
Yok abi. İspatlarım ki video kaydı var ağzımda yaptığımla ilgili.
Ha geldi.
Aa, polis. Polis.
Oha. Ne oluyor lan?
Ben bir yirmi liralık benzin aldıydım.
Abi.
Nereye ödüyoruz?
Hemen arkada yapıyoruz.
Dışarım böyle istasyona ha, bu ne ha?
Bak bak bak, Free Gancı aldı, nereye kaçar? Ma nereye kaçan be? You can't escape from Cyprus policeman. Gel buraya gel. Neredesin?
Ben zaten bu hayatı şans eseri yaşıyorum. Ölürsek de kime kalmış?
Why you do that? Why? Why why? Maymun dilini anlamam dur ama Kaan'dan öğrendiğim kadar söyleyeyim. U U A A A U U A A U U A A U U A. Anlamıyorum. Sadece konuşabiliyorum. Va u ya va. <laughs> Yat lan aşağı.
O ne lan?
O neymiş ya?
Botça bak sen ya.
Abi kimse gelmeden. Kimse gelmeden. Avuk mu? Avuk. Kendine iyi bak bro. Görüşmek üzere. Seni bugün kullanamayacağım. Yani diyette gibi düşün beni. Beni diyette gibi düşün. Challenge time. Tamam. Avuk sakın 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 bana trip atma. Hayır sus. Ya ben one man squad'cı adam, anladın? Yani böyle şeyleri yanımda eksi eksi taşıyamıyorum arkadaşlar cidden. Bu şekilde çok gerizekalıyım ben. Ne yaptım? Ben
O ne lan?
eksi eksi taşıyamıyorum arkadaşlar cidden. Bu şekilde çok
Hayır bir de uzak vuruyor ha. Yo bu mu vuruyor?
gerizekalı cidden.
Bu vuruyor.
Bu şekilde çok
Oğlum o nasıl bir adam vurma şekli lan? Gelip A V M'yi soktu resmen yani. İnsan bir uza... <laughs> Oğlum bu ne? A V M'yi atmadı, A V M'yi soktu bu arada yani.
şeyleri yanımda eksi eksi taşıyamıyorum arkadaşlar cidden.
Bak bak.
Bu şekilde çok
<laughs>
gerizekalıyım ben. Ne yaptım? Ben ne yaptım? Bekle olan geliyorum. Ecelin olmaya gel.
Ben ben hayatımda bu kadar salakça bir kill gör- görmedim yani.
Adam dümdüz yürüdü, abimi vur.
<laughs>
Beklemediğim bir hareketti, beklemediğim bir maymunluk gördüm. Bekle, orada benim lootumu alıp kaçamam.
Güzel bölüm. Bayağı güldüm. Gerçekten güzel bölüm. Helal olsun.